Merhaba arkadaşlar.
Hazırım.
Bugün bugün şey yapacağız. Bunu patlatacağız şenlik. Aa, şenlik yapacağız. Bakın şimdi nasıl patlıyor.
Kaç.
Ee, ee, patlamadı.
Neden? Birazdan patlar bence. Hayır ya, yapma, telefonu bozar. Bence. Bu arada büyük ihtimalle patlarsa. Ben kaçar. Ne bileyim, biraz sonra belki.
Ama volkan patlama, patlamış gibi durmuyor. Çünkü bu ne? Pembe koyun Minecraft. Bu, bu arada biz bugün Minecraft film. Ee, bu patlı.
Bakabilir miyiz?
Vallahi billahi dur. Şu, şu suyu tutar mısın?
Tutarım.
Nosa.
Yok, tutarım.
Hmm. Şimdi bakın. Bunun içinde böyle bir şey var.
Patlıyor, patlıyor.
Patladı. Ee, ö, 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 ö. Ö. Ala.
Hiçbir işe yaramadı abi.